İstiyorum ki biz şuurlu Müslüman olalım. Ahirete imanlı gidelim. Bunun yolu Kur'an'ı hayatımızın tamamına ne yapmaktır? Tatbik etmektir. Her şeyimizi Rabbimize soracağız. Evindesin, yoldasın, iştesin, evleniyorsun. Rabbine soracaksın, ben nasıl düğün yapacağım? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nasıl yaptı düğününü? İçkili, kadın erkek karışık, zurnacı davulcu çalıyor, bir yanda içkiler içiliyor, beraber dans ediyorlar, haramlarla bir düğün. Ondan sonra bakıyorsun 3-5 ay sonra kavga, gürültü, o biz ayrılacağız. Niye? Temel çürük oldu. Allah'ın rızası yok. Bir düğün yaptın, bir tane melek yok. Bir tane Allah'ın rahmeti yağmadı oraya. Ne ile? Haramlarla şeytanlar doluştu. Orada nasıl bereket olacak? Nasıl olacak hocam düğün? Kadınlar ayrı bir yerde, erkekler ayrı bir yerde. Kur'an okunacak, sohbet edilecek ve dualar edilecek. Ondan sonra yemek ikram edeceksin, tamam. Kimse kimseye görmeyecek. Erkekler bir yerde, kadınlar. Sünnet olan budur. Allah'ın Resulü'nün yapmış olduğu düğün budur. Bak burada soracağız. Ama diyor ki ya ben bir kere düğün yapıyorum, onda da bari kimse karışmasın. Kimse karışmasın. Peki Rabbin o da mı karışmasın? Tabiri caizse o da karışmasın hocam ya. E niye karıştırmıyorsun Rabbini? Senin yuvana huzur verecek olan o değil mi? Ahirette sana hesaba çekip de bu düğününü nasıl yaptın diye sormayacak mı? Hocam sorma ya, şimdi yaramızı deştin, biz zamanda yaptık öyle şeyler de. Şimdi pişman olduk. Tövbe edeceğiz kardeşim. Tamam. Bilmiyordun, cahildin, tövbe edeceğiz.